Arkadaşlar merhabalar. Sessiz konuşuyorum. Ekrem Usta'nın deresine habersiz girdik. Ekrem Usta evde uyuyorken, onun haberi yokken altınlarından alacağız. Evet, şuradan gidelim. Oh, derede su kalmamış ya. Vallahi. Plaserlerin güzelliğine bak. Aha, derede biri daha var. Kolay gelsin bakalım. Kolay gelsin bakalım.
Eyvallah.
Siz kime sordunuz bakalım burada çalışmak için? Burası benim Ekrem Ustam'ın arazisi.
Ta kendisi.
Ekrem Ustam'ın yeri burası. Kime sordunuz bakayım siz?
Ta kendisine sordum.
Ben gerçi biz ona da sormadan geldik de.
<laughs> Aleykümselam.
<laughs> Selamünaleyküm. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Allah'ım Allah'ım. Kübik. Erol abiye kalmış.
Çok verimli bir çalışma değildi ama bu parça adamın yüreğini eritti.
Bir alabilir miyim abi? Evet, kübik. Of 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 of. Çok güzel, çok güzel.
Hani nerede hoca?
Geliyor. Güzel güzel abi.
Rengi de güzel ya.
Bakalım biz de tez.
Vallahi baktım az çıktı. Moralim bozuldu, bunu bir gördüm.
Olsun nasip abi ya. Yalnızken biraz da fazla şansın bahtın açık olmuyor ya. Arada bir beni iyi aldığım oluyor da yalnızken genelde hep böyle seyrek düşüyor.
Neyse. Nelere şükür. Bir tane de çıksa şükür.
Evet. Ekrem Usta'nın meşhur ettiği plaser.
Of, taşların renkliliği. Aha, piritlere bak Erol abi.
Hı?
Piritlere bak.
Ee, burada çok ya.
Aşırı pirit.
Kayra pirit dolu burada.
Evet, çok güzel ama. Şunun büyüğünden denk gelse de koleksiyonluk bir ayırsak.
Hazırlık yapamadım. Sana hazırlık yapacaktım ben. Pirit mirit. Şu görmüş olduğunuz taş üzerindeki çatlaklar çamurun dolduğu yerler. Ee, eğer altın parçası buraya sıkışır, üzerine de çamur yapışırsa bir daha buradan hayatta çıkmaz. Anca böyle fırçayla yıkayarak çıkarabilirsiniz. Ee, bunu daha önce hiç kimse de görmemişsinizdir. Bu da benden size tüyo olsun.
Erol abiye teşekkür ederiz. Sen eleğe deneme fırsatın olmadı değil mi Erol abi? Orada, orada bıraktın aldığını.
Hangi? Ha, orada bıraktım.
Olsun, orada da deneriz ya.
Ya, sosa çok güzel yere sakladım, bulamazlar.
Evet, inşallah. <laughs>
Vallahi çok öyle bir yer denk geldi ki böyle.
Allah Allah'a emanet deseydin.
Ya zaten Allah'a emanet de.
Evet.
Eşeğe de sağlam kazığa bağlamak lazım biliyorsun.
Tabii.
Oraya bakayım.
Evet arkadaşlar, yasaklar bitti. Şehirler arası yasaklar kalktı. Biz yine buluştuk. Yavaş yavaş toparlanıyoruz. Kenan hocam da bugün bize eşlik ediyor.
Bakın burada hep adamlar var ha. Adam, bunların hepsi adam. Öyle küçük yaşta e, çocuklarla uğraşmıyoruz.
Allah razı olsun.
Yani ergen tiplerle falan uğraşmıyoruz yani. Adam olacak herkes önce.
Evet. Ve arkadaşlar bir Ekrem ustamız yok yanımızda. Hemen şurada elli metre ileride Ekrem ustamızın evi var. Kendisi buradan arazi aldı ve içerisine ev yaptı. Yalnız onun bugün bir rahatsızlığı vardı. O yüzden doktora görünmesi gerekiyordu. Bir saate kadar da gelir herhalde, bize eşlik eder.
İşte bu Allah.
Ben de şuradan bir keşif yapıyorum. Biraz önce çok az bir şey, şu gördüğünüz kadar alandan bir avuç aldım. Yedi parça verdi. Parçalar da güzeldi, bakalım. İçinde yedi parça duruyor da. Üzerine bir de pan çekeyim. Bir iki avuç daha atayım bakalım.
Benim yarım saat uğraştım. Üç Aynen.
Buradan sanki bir tane büyük alacağım gibi hissediyorum ama artık kaçıncı panda alırız onu bilmiyorum.
Neyi? Ha, yedekli mi diyorsun?
Yani
İşte e, aynen savağa geçmeden atıyorum üç kova dört kova malzeme yapacağız, tamam mı?
evet.
Biri savağa geçecek, boşalan kovadan devam.
Aynen öyle.
Sistem öyle ilerliyor. Biz en son bak Çiftlikçi'de dört kişi yirmi kova yaptık böyle.
Aynen öyle. Orada boşluk olmuyor.
Yani çok da sıkı çalışmadık ama iki kişi savakta, iki savak, iki kişi de şeyde. Kum elemede, yıkamada.
Her zaman söyleyeceksin. Bir adam kendi emeğiyle bir gram çıkarabiliyorsa, iki adam bir araya geldiğinde bu iki gram olur.
Evet, büyük parçalar var.
üç gram olur.
Ha, büyük derken öyle çok büyük de değil de gözle görülüyor. En azından mikron değil. Ama sanki ikinci panda daha fazla vermedi. İlki biraz daha iyiydi. İkincisi biraz zayıf oldu. Biraz derine inmek lazım. Ben şimdi arkadaşlardan ayrılayım. Onlar savaklık, savak için e, konsantre hazırlıyorlar. Şimdi gözüme çarpan bir nokta vardı. Oraya geçeyim. Bir panda oradan yapalım. Muhtemelen orası iyi verir.
Hemen şu nokta gözüme çarpmıştı. Bu nokta niçin gözüme çarptı? Neden bu noktayı istedim? Onu anlatayım arkadaşlar. Bakın sıklığa bakın. Orada bir gevşeklik yok. Burası bayağı bir sert yapılanmış. Elinizde taşı çıkaramazsınız mesela şu taşı. Öyle sıkı yapılanmalarda altın hem yüzeyden vermeye başlar, yüzeyden. Çok dibe inemez sıkı olduğu için plaser. Hem büyük parçalarda bulma şansınız olur. Büyük parçalarda çok dibe inemez. Yüzeyde de büyük parçayla karşılaşma şansınız olur. Burada altın olur diye tahmin ediyorum. Hemen biraz kazayım ben. Kazdıktan sonra pana alırken yine videomuza devam eder. Panlamayı beraber yaparız. Bir on santim kadar kazdım. Birkaç büyük taşı yerinde oynattım. Büyük taşlara da yine altın yapıştığı için onları panın içerisinde yıkadım. Şimdi buradan biraz kum atalım panımıza. Bakalım ekstra ne alacağız. Yine panımızda daha önceki panlamadan altın bulunmakta. Tabii ben adedini biliyorum. Üzerine bakalım. Bir panlamada kaç adet yakalayacağız.
Evet. Şu panımıza yeni katıldı. İyi parça. Bunu, bu alandan daha büyük parça alınır. Özellikle şu büyük taşın olduğu yer daha sıkışık bir şekilde duruyor. Orada aşırı bir sıkışma var. Oradan yine iri parça alınır. Tam bu suyun bulunduğu yüzey, bu taşın hemen dibi. Buradan büyük parça alınabilir. Şu görmüş olduğunuz büyük taş arkadaşlar. Hemen onun arkasından yine iri parçalar alınabilir. Evet bakın. Burası bile gayet iyi bir sıkışma yapmış. Burada eğim var biraz. Ee, eğim biraz daha az olsaydı suyun içi de güzel biriktirir diyecektim ama ha, tabii yine bakmakta fayda var. Bir de buradan panlama yapalım bakalım. Evet, suyun içinden aldığımdan maalesef bir şey vermedi. Demek ki orada biraz <laughs> ya derinde ya o alanda biriktirmedi. Hemen şuradan daha önce suyun ortasında kalmış ama şimdi su azalınca plaser yapmış. Oradan biraz aldım ben. Maksat Erol abimiz burada çalışacak. Ona bir keşif yaparak noktaları belirleyelim ki keşif yapmakla vaktini kaybetmesin, vaktini harcamasın. Hemen bizim belirlediğimiz alanlarda hızlı hızlı çalışır. Gün içerisinde inşallah oran yakalar.
Evet, burada da var. Panda birkaç tane altın kendini gösterdi. Gölge, gölgeye geçelim şöyle. Evet. Bu kadar keşif Erol abimize yeter. Ben geçeyim biraz savaktan konsantre geçirmeye. Bu sularda timsah olur mu?
Yok zannetmem. Pirana oluyormuş ama.
Pirana mı? <laughs> Erol abi düşünsün. <laughs> Evet arkadaşlarım. E, leğen. Leğen tam dolu değildi. Yaklaşık bir boya kovası kadar vardı değil mi Erol abi? Bir boya kovası kadar. Bir boya kovası kadar otuz kilo kumdan. Bakalım Ekrem Usta'nın yerden. Ekrem Usta'nın dediği kadar var mı?
Evet. O büyük parça var. Evet arkadaşlar. Altın burada. Bakın hidrofobik altın uçuyor. Yüzüyor suyla beraber hidrofobik. İşte bunu engellemek için biraz parmak ucuyla bulaşık deterjanı suya da yedirdiğiniz zaman suyun yüzey gerilimini almış olursunuz. Böylelikle o hidrofobik olan altında uçmaz. Hidrofobik altın ne demek? Üzerinde e, büyüteçle baktığınızda küçük küçük delikler olan pul gibi altın demek. Bu altın <clears throat> deliklerinden su girdiği zaman hemen böyle suyun yüzeyine çıkar. Evet. Durum bu arkadaşlar. Demek ki Ekrem ustamız
Arkadaşlar.
burada dört kova beş kova yalnız çalıştığı zaman nafakasını çıkarabiliyor.
Gel gel.
Yani biz Ekrem Usta'nın burada çıkan altınına şahit olduk.
En büyük parça.
Tek parça değil mi o?
Aynen.
Evet hocam balığı yakaladı. Geri hocam tam böyle zamanında denk getirdin.
Akşam suyu.
Akşam suyu mu oldu? Aman tanrım.
Tek parça.
Harika harika.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Oh my god mı diyorlardı? <laughs> Aman Allah'ım.
Büyüklüğe bak.
Erol Ustam.
Ama ama dedim ya
Doğru mantık yok.
Sen tecrübe yani ha?
sana hocam hissettim dedim bugün büyüğü yakalayacağız dedim.
Aynen.
Şimdi büyük böyle güzelce şöyle ışığı ayarlayayım. Evet. Arkadaşlar maşallah var. Hocam iyi kıstırmış. Çok güzel. Çok güzel. Siyahta da gösterelim. Of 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 of. Evet arkadaşlar. Biz biraz daha çalışalım bakalım. Erol abimize hem desteğimiz olsun, hem şöyle gözümüz gönlümüz açılsın. Büyükleri buldukça mutlu oluyoruz.
Merhaba.
Evet.
Altınları topladık.
Ekrem Ustam hastane işini halletmiş geldi. Bize eşlik etti bir yarım saat kadar. Evet. Ekrem Ustam'ın son yaptığı panla Erol Ustam'ın son yaptığı pan. Biz de hep böyle geç kalıyoruz. Havayı karartıyoruz.
Çalışmaktan zevk alıyorum.
Sarılar çıkar da zevk almaz mıyız?
Şöyle büyük parçayı zaten gördünüz arkadaşlar.
Sarı sarı parladı mı çimin yağları eriyor.
Çok da belli olmuyor. Zaten eminim ki yine bir, bir gram yoksa da yakın bir şey vardır. Evet, bizim için bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda umarım tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Sarıları gösterdin mi?
Gösterdim abi orada.
Başkalarının videolara benzemesin.
<laughs> Yok abi, benzer. <laughs> Benzemez. Aramızda fark var zaten ya. <laughs> Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.